Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda size çok enteresan bir <laughs> olay göstereceğim. Belki bilenleriniz vardır ama bilmeyenlerin çok olduğunu düşünüyorum gençler. Bugün oyunda istediğiniz yerde arkadaşlar artık tekne bulabileceksiniz. İstediğiniz yerde. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir popülerliklere bakalım kimler atmış. Kedicik var. Mehmet Mahsuma var. F. Kracon var. F K Racon da olabilir. Lesnar Regents var. Ta Korkmaz dört yüz kırk beş var. İsmi gözükmeyenler varsa teşekkür ederim. Hemen bir iki sorucuğumuz var. Abi öldürdüğün kişiyi maçtaki takıma alma gelecek mi? Aslında gelse güzel olur. Eğlenceli oluyor. Tabi sınır olması lazım. Yani takımınızda yani mesela diyelim dört kişisiniz, beşinci kişi olmayacak yani. Mesela diyelim bir kişi öldüğünde bir kişiyi takıma katma gibi bir şey olabilir. Ama tabii bu özelliği suistimal edenler oluyor genelde. Yani bazı oyunlarda var. Yani adam yerlerini de söyleyebilir ama eğlenceli oluyor. Gelebilir yani. Abi soru, yeni beceriler ne zaman gelecek? Güncelleme ile beraber normalde yeni beceriler geliyor. Ama tabii bazen biliyorsunuz oyun şunu yapıyor. Birkaç tane şey geliyor ya böyle işte ne bileyim işte futbol etkinliği var şimdi. Ama güncelleme geliyor mesela, etkinlik gelmiyor. İşte, işte bir iki hafta sonra o etkinlik geliyor filan falan filan. Yani bu özellikler de o şekilde olabilir ya da direkt de gelebilir yani. Evet arkadaşlar şimdi ha bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Son zamanlarda oyunda adamlar ölmemenin yolunu bulmuş. Bunu yapmayın abicim kesinlikle. Böyle birini gördüğünüzde de hani videoda e, veyahut da maçta adamı izliyorsunuz ya, öldünüz diyelim. Eğer böyle bir şey gördüğünüzde de bildirin mümkün olduğunca. E, onu da söyleyeyim. Böyle bir sıkıntı var şu aralar oyunda. Evet şimdi ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde oyuna giriyoruz ve istediğimiz yerde arkadaşlar e, nasıl alacağını göstereceğim size teknenin. Evet arkadaşlar şimdi oyuna giriş yaptım. Böyle maçımızın başlamasına az bir süre kaldı. Abi hemen ne yapabiliriz? Şuraya atlayacağım. Bak şimdi. Maçta bazen şu olabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. İşte ne bileyim alan şöyle veriyor. Şuraya veriyor ve burada karşıya geçemiyorsunuz. Veyahut da şu tarafa vermiş. Buralar alan dışı falan filan. Yani böyle alan dışında kaldığınız, tekneye ihtiyacınız olduğunuz durumlar olabiliyor arkadaşlar. Şimdi o durumda ne yapmanız gerekiyor? Veyahut da takımınızda kimlerin olması gerekiyor arkadaşlar? Veyahut da kimin olması gerekiyor? Şimdi Buraya iniyorum. Tabi burada özellikler de önemli. Biliyorsunuz araba indirme özelliğimiz var değil mi? Bunu ben yeni <laughs> fark ettim. Aslında mantıklı tabi. Hani yapan arkadaşlar illaki vardır ya da bilenler. Şimdi bakın gençler. Buraya geldim. Şöyle suda mıyım? Ne oluyor lan? Şuna basıyorum abi. Şöyle atıyorum abi suyun içine. Şimdi gelen şeye bakın. <laughs> Görüyor musunuz abi? Mükemmel değil mi? Hazır tekne. <laughs> Tabii şurada tekne varmış ama burada yani tekneyi nasıl indirebileceğinizi gösterdim. Yani bu şekilde arkadaşlar, eğer takımınızda veyahut da sola girdiyseniz, eğer bu özelliği de aldıysanız araba indirmeyi, oyunun istediği her yerinde arkadaşlar tekneyi kullanabilirsiniz. Ne oluyor lan? Oyunda bir kasma mıdır, şeylik mi var? Anlamadım. Öyle bir özellik. Bilmeyenler yorumlara yazsın. Aa, abi ilk defa gördüm diyenler varsa da yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Ben soldan gidiyorum.
Ben sağdan gideceğim. Hiç gitmediğim yerden. Bakalım ne olacak, merak ediyorum.
Çok hızlı oldu bu ya.
Allah Allah, dokunmadım hiç. <laughs> Harbiden çok hızlı oldu ya.
Soldaydı ya.
Dedim ters taraftan gideyim dedim. Adamlar benim oradan gideceğimi öğrenmiş. Hep sizin oradan gitti sefer. Görüyorsun değil mi ya? Az. Burası neresi? Hmm. Oğlum niye vuruyorsun? Derdin ne Pikachu?
Ha, zaten sağdan gidilir ya. Sol enayi gibi.
Şimdi hepimiz ölüyormuşuz zaten. Soldaki de alıyormuş hepsini. <laughs> Nereden vuruyor ya? Önümüz dolu yalnız, dikkat et. Bunlar burada yani. Aa. Nereye gitmiş lan bunlar? Aa gördüm. Ee, Zafer.
Üstümüzde dolu.
Ya yan tarafımızdaymış.
Üst, yan, her yer. Beni tutacak. Bir yiğit. Bir numara ne yapıyorsun orada?
Bayağıdır ses gelmiyor, bir de alan geliyor di- diye. Herhalde adam yoktur dedim de. Adam varmış.
Bakalım abi kaç kişi ayak? Bunların hepsi ayakta olabilir. Çünkü evdekileri düşürdük ama.
üç numaraya güveniyoruz ya. Güvenmeye çalışıyoruz ya.
Yanım yok lan. Helal lan. İyi çevirdiniz ha. Helal. Güzel. Takım, takım katliam. Zafer.
Let's go.
Base bir düştü. Gir Zafer. Gir gir koş evin içinden. Adamı kaldırmasın arkadan. Git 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 git. Arkadan kaldırmasın. Oraya sık. Tamam öldü. Helal be. Güzel güzel.
M dört aldım beleşten.
Senin önüne adam mı geldi orada?
İki tane adamı arkaladım ya.
Ha, arkaladın mı? Ya okulu sevmiyorum hiç, biliyor musun? Okulda ne olacağı hiç belli olmuyor ya. Her şeyi alıyorum var ya.
Lisede istemişiz ya. Aa beleşten siz.
Let's go.
Bomba yanlış yere gitti ya. Kapatmışlar bu özelliği.
Burada çatıya çıkmak lazım. Çatı doludur kesin. Çatı dolu. Hepsi çatıda. Ay. Adam geldi sandım lan bir an. Bomba aşağı mı geldi ya?
Aa, burayı kapatmışlar Zafer.
Nasıl?
Kalkanla.
Vay be. Kralı ki. Ah ya, öldü diye bıraktım adam.
Helal be. Ay, çok garip bir maç oldu ya. <laughs> Heyecanlıydı. <laughs> İlk maç çok hızlıydı. Neyse, evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.